Kayak gözlüklerimizin ise en büyük özelliklerinden biri camları. Sarı renkli camlar karlı ve tipili havalarda, sisli havalarda daha iyi görüş sağlamamızı sağlıyor. Onun dışında koyu renkli camlar ise güneşli havalarda bildiğiniz güneş gözlüğüyle aynı özellikle ışığı daha fazla kırıyor ve beyazdan gözümüzün etkilenmemesini sağlıyor. Şöyle ki karda geçici kar körlüğü denilen fazla ışıktan gözümüzün yorulmasından dolayı geçici körlükler oluşabiliyor. Bir diğer gözlük özelliği ise kubbe camlılar. Bunların özelliği ise tamamıyla daha iyi görüş açısı sağlaması. Bir de kayak gözlüklerimizi seçerken dikkat etmemiz gereken yine bedenleri mevcut. Önemli olan şey tam şu burun kısmımıza daha iyi oturması ve şöyle takıp geriye baktığımızda arkamızdakini görebiliyor olmamız ki bedenin bize doğru olup olmadığını açı açısından anlayabilelim.